Şimdi şurada
Devam edelim arkadaşlar.
bölge müdürü.
İskenderun'a giriş, dört giriş, dört çıkış olacak. Bir de İskenderun burada yirmi beş bin nüfuslu büyük bir mahallemiz var. Burada taş kamyonları geçiyor ve çöp kamyonları geçiyor.
Şu aşağısının burasında hiç
Müdürüm.
Sayın Bakanım, burada işte Adana Bölge Müdürümüzle irtibata geçtik. Sağ olsun Sayın Valim. Ee, sizin e, proje grubunuz var, Ahmet Sarı. Ortak bir çalışmayla bu e, şeyi çizdik. E, şeye verdik.
Teslim ettik Sayın Bakanım.
Karayolları Genel Müdürümüze verdik. O da e, ona da takdim ettik.
Evet.
Yani bu İskenderun için nasıl Hatay'ın bir Amanos Tünel projesi var, İskenderun için öyle bir önem arz ediyor.
Bizim kızıl elmamız bu Sayın Bakanım.
Yani gerçekten yani e, çünkü İskenderun'da ciddi anlamda trafik sorunu var. yüz binin üzerinde araç var.
yukarıda ne var ya? Şurada da konuş.
Sayın Bakanım, buraların tamamı imara açık, az, önce, az ileride göstereceğiz.
TOKİ evlerimiz var.
TOKİ konutları var ve devam ediyor esasında.
Hastane yapılacak.
Hastane buraya yapılacak Sayın Bakanım.
Tabii bir şey yok yani. Şimdi bu tarafta.
Sayın Bakanım, şu taraf, şu taraf imara açık. Şu taraf yine hastanenin yapılacağı yer TOKİ bölgesi. Yani şehrin her iki tarafında bizim bu şekilde bu yolla birbirine bağlamamız gerekiyor.
Hatay'ın geleceği için lazım olan, gerekli olan projelerle ilgili istişarelerimizi yaptık. Bunların önemini burada bir kez daha ilgililerinden dinledikten sonra bunların önemini kavradık. İnşallah bunların projelendirme, planlama çalışmalarını hızlı bir şekilde yapacağız. O projelerin de e, aciliyetlerin önemini kavradık. İnşallah bunlarla çalışıp bir program, program taki, e, bir program dahilinde yapmaya çalışacağız. Onunla ilgili de hiçbir endişeniz olmasın. Zaten biz sayın vekillerimiz, belediye başkanlarımızla beraber bir ekip olarak çalışıyoruz. İnşallah onlar da en kısa zamanda müjdelerini size vereceğiz.
Teşekkürler arkadaşlar.